Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk sizleri. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Emanet dizisinin sezon finaline çıktığı bu aralarda yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ve bu özel ve güzel kareleri sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.